Beşiktaş, Fenerbahçe derbisini iki ila sıfırdan üç ila iki kaybetti, ancak El Bilal Toure'yi kazandı. Bu dakikadan sonra çok büyük bir sürpriz olmazsa Sergen Yalçın, forvette Malili golcüsü ile devam edecek. Duruma göre bonservisinin alınması bile gündeme gelebilir. Bilindiği gibi siyah beyazlıların başkanı Serdal Adalı sözleşmede yazan rakamı daha önce böyle açıkladı, on beş gol atarsa satın alma opsiyonu devreye girecek. Ayrıca istersek bu opsiyonu kullanabiliriz. Opsiyon bedeli on beş milyon euro. Bu gerçekleşirse sonrası için kırk milyon euro karşılığında çıkış maddesi bulunuyor. üç nokta beş ay sahalardan uzak kaldı. Toure'nin bu kadar uygun şartlarda Beşiktaş'a gelmesiyle ilgili sürpriz bir iddia var. O da golcü oyuncunun geçen yıl yaşadığı sakatlık sonrasında kariyerine tabanlık kullanarak devam edecek olması. Geçen sezon bugünlerde golcü oyuncu Mali milli takımında ayak tarak kemiğini kırdı. Sakatlığı ameliyat gerektirdiği için yaklaşık üç nokta beş ay sahalardan uzak kaldı. L I V E R P O L D A N H E N D E R S O N U N da derdi daha sonra doktorunun da tavsiyesiyle iyileşme sürecini desteklemek, ağrıyı azaltmak ve ayağa binen basıncı eşit şekilde dağıtmak için tabanlık kullanmaya başladı. Ayağında tabanlık kullanarak oynayan en ünlü futbolcu ise Liverpool'dan tanıdığımız Jordan Henderson. Özellikle kronik bir topuk rahatsızlığı, plantar fasit ile mücadele eden Henderson kariyeri boyunca tabanlığa muhtaç oynadı.